Öldürme emrini kimden aldın?
Cinayeti bilerek ve isteyerek devrimci yurtseverler adına kendim işledim.
Emri kimden aldın?
Seninle işbirliği yapmayacağım.
Sen plazanın yolunu mu bilirsin Angut? Kalkmış bir de devrimci jargon döktürüyor.
Gün gelecek, sizin gibi işbirlikçilerden de hesap sorulacak. Sıra sizde.
Seni gebertirim. İtlik etme. Adam gibi sorularıma cevap ver. Emri kimden aldın? Artık bu işi araştırdığımızı öğrendiler. Sorun, biz onların kim olduğunu bilmiyoruz. Onlar tetikte, biz pusudayız. Çabuk çıkın oradan.
Bu Polat Alemdar ayağıma dolandı. Ne yapacağız?
Seninle ne alakası var Polat Alemdar'ın?
Biri sardı peşimize, ne bileyim.
Uzak durmak lazım o adamdan.
Düşmanla uzak durmayacaksın. Ya satın alacaksın ya da yok edeceksin.
Satılık değil.
O zaman ne soruyorsun Yalçın?
Pusunun kurulacağı yer ailesine gidişteki son dönemeç.
Arabası zırhlı efendim.
İndir arabadan o zaman.
Nasıl?
Herkesin bir zaafı vardır.
Biz sizi gideceğiniz yere bırakırız.
Sen kimsin?
Ne oluyor kardeşim? Ne kardeşi ya, yürü.
Benim. Kart vizitimi vereyim.
Yiyeceğim kart vizitini.
Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
Ben toplamadım.
Şşş. Yalan konuşacaksak başka türlü konuşalım.
Beyler, siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Burası bir finans kuruluşu. Tehditle kağıt alamazsınız.
Tehditle kağıt almıyoruz. Paramızla alıyoruz.
Sen şimdi devrediyor musun, devretmiyor musun?
Yapmayın! Yapmayın! Yalvarırım! Yapmayın! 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 Ne olur yapmayın!
Sen kime posta koyuyorsun lan ben devretmem mevretmem diye? Paramızla rezil mi edeceksin lan sen bizi?
Abdülhey sıkı tut, yoksa bu adam borsadan çabuk düşecek.
Yalvarırım yapmayın!
Ne?
Tamam. Tamam, ne istiyorsanız devredeceğim.
Çekin şunu. E niye insan gibi baştan devretmiyorsun?
Devir için evrak lazım.
Her şey hazır. Çantada.
Hesap numaranı söyle, paranı havale edelim. Nereden girdik bu işlere? Sen de sus artık Abdülhey. Verdin negatifiyle sırtıma sırtıma.
Toros'un hisselerini getirin.
Bir haber var mı Bulut?
Yok. Henüz yok.
Aç, aç çabuk!
Hızlı Pürmüz, gecikmeyin.
Emredersin abi. Allah kahretsin.
Gidelim.
Abi minibüsü götürün dedi ama bunun lastiklerine de sıkmışsın Abdülbey. Ne yapacağız şimdi?
Lastikleri değiştireceğiz. Ne yapacağız?
Bu deliklere de olmadı macun çekelim Abdülbey.
Erhan, ölmedin. Daha hala şükredeceğine söyleniyor musun?
Biz doğduğumuzda kundağa değil, kefene sarıldık Abdülbey. Ölümden mi korkacağız? Ama yine de Allah ölümün bile hayırlısını versin.
Bana bak. Hiç seninle vakit kaybetmeye niyetim yok. Ya sahibinin adını söylersin ya da seni adını söyleyemez hale getiririm.
Sahibim seni yaşatmaz.
Otur şuraya. Sahibinin ismini söyle.
Hoş geldiniz efendim.
Ahu Toros geldi mi?
Geldi efendim. Buyurun.
Efendim Memati. Tamam Memati. Siz adamları ambulansla sahibinin evine gönderin.
Ahu Hanım'ın masası efendim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tanışıyor muyuz?
Tanışıyoruz. Az önce öldürtmek istediğiniz kişiyim.
Kahveye geldi. Nasıl kahveye geldi?
Anlamadım.
Geldi, lafını söyledi, gitti.
Yalçın Bulut.
Nasıl gitti Cemal?
Bir daha ayağıma dolanırsa detaylıca anlatırım.
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı.
Rahatsız ettim.
Esti geçti.
Anlaşılan etmeye de devam edeceğim.
Bunu da diğerleriyle birlikte Yalçın Bulut'un kapısının önüne bırakın.
Fuat Tataroğlu.
Polat Alemdar.
Eşin nasıl? İyi mi?
Müsaadenle. Hemen geliyorum.
İster misin şekerim? Hı? Aa, burnum! Burnum!
Pardon şekerim.
Burnumu kırdınız.
Korucunla yaptırırsın Fuat. Bir şey olmaz.
Siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz.
Bozuk paran var mı delikanlı?
Var efendim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle.
Peki efendim.
Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin.